All troops deployed.
Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Bugün Exp koridorunda Masha oynayacağım. Sezonun son maçlarında oynuyoruz artık. Yarın sezon sıfırlanacak.
当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Masha e, sık oynadım değil ama daha önceden sık oynadığım bir karakter. E, şu anki haliyle de gayet güçlü. Biraz vuruşabiliriz. Benim için bir sıkıntı yok.
暴力の美学 を 教えてやろうか。
Sen de can yeneceksin. Onu da biliyorum. Yenile yenile. Ben base atıp gelirim bir şekilde. Kanka ama öyle olmaz yani. Kesebilirdim ya abi. Hani biraz daha şansım olsaydı. Maalesef. Ee, milyonlar var. O yüzden
私の手は戦うためにある。
base atmamıştır. Ben burada bekleyeceğim. Belki iter. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Benim için ee, büyük bir destek olur bu. Kanka geri çık ya. Bundan başlasam, bundan başlasam. Yediğinizde de başlamayı düşündüm de bilemedim. Kestim mi lan? Hadi, hadi. Helal olsun lan sana. Sana helal olsun. <clears throat> Demek ki devam edebilirmişiz. Bir asistim olmuş olurdu bedavadan. Ya onu kesebilir ama W yeteneğiyle atlayıp kaçabilir. Ee, aslında minyonları keşke gitmeseydim ya. Şimdi biraz ileride kalacak.
Ally has been slain.
Hmm, bekleyelim bakalım. Kanka vuracağım sana. Gelen giden de yok gibi. Bir saniye, bir saniye.
暴力の美学 を教えてやろう。
Şurada bir kendimi fullleyebilir miyim? Tamam. No problem.
Understood.
Sadece buraya bir, bir dakika gelsenize.
先祖の栄光のために
Ee, kulemden altın almaları istemiyorum. Sadece öyle bir durum var da. Altın alıyorlar bak.
Slain the turret.
Bak altın alıyorlar.
Ult is not ready.
Ya gelsenize. Kaplumbağayı da mı veriyorsunuz? İki kişi yoklar orada. Tüh, Allah cezanı vermesin sizin ya. Moskov gerizekalısı hala burada ne yapıyor ya?
戦うためにある。
Ya bu gerizekalıca bir oyun olabilir mi bu kadar? Parsa bir aşağı uçtuğunu gördüm ama. Evet, seni kovalamayacağım. Kulemi tutmaya çalışacağım. Gerizekalılar yüzünden kulemi veriyordum az kalsın.
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Yok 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 yok. yok. Can yenilemem lazım. Pasifim biraz dolar mı? Hiç sanmıyorum.
先祖の栄光のために。
Bunu yakalarsın be gülüm.
An enemy has been slain.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ally has been slain.
Bu kadardı. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Biraz destek verirseniz her şey daha güzel olacak. Dur. Hayır. Ne oluyor?
Enemy rampage.
Lan ne oldu? İnternet gitti.
An enemy has been slain.
Kafayı yiyeceğim. Aa! Olaya bak. <laughs> Ya ben Deniz'in kılıcıyla başlayacağım ya. Aman. İnternetin gittiği yere bak, kafayı yersin ya.
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Saçma sapan işler beni bulacak ya. Normal böyle olması.
Beware of ambush. Ult is not ready. Ult is not ready. Slain.
Maalesef kesemedik. Ee, can pasifim de dolmadı. Şurada vuracak bir şeyler olsaydı.
Enemy has been slain.
Pasif de nasıl olurdu hatırlamıyorum ya. Şimdi buraya uzun uzun diye okuyamayacağım. Bu hıyar can dolduruyor tabii ki de.
軟弱者が死にたいのか。
Benimle neredeyse aynı özelliğe sahip. Sana buraya kesinlikle vermek istemiyorum. Ee, base atsam
Beware of ambush.
yetişir miyim?
私の手は
Belki kaplumbağa fight'ına yönelir.
Ally has
Ve yetişirim. Evet, kaplumbağa fight'ına yöneldi. Biz de oraya doğru gidelim. Ee, Jav. Jav'a yetişmek istiyorum.
Ally has been slain.
Lan dur. Hayır.
Double kill.
Hayır ya. Şansıma tüküreyim ya.
暴力の美学を教えてやろうか。
Böyle saçma sapan iş. Of. Ya internet gider.
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Saçma sapan her olay beni buluyor ya.
Been destroyed. Ally has been slain.
Gel gel. Gel. Gel sen de gel gel. Gel. Allah'ın belaları gel.
Shut down.
Kafayı <laughs> yiyeceğim ya. Oyuna bak ya.
Ult is not ready.
私の手は
Oh, oh. üç kişi, iki kişi, üç kişi, iki kişi gelip gelip gidiyorsunuz. Yemin ediyorum kafayı yiyecektim. Nasıl oluyormuş? <laughs> Çok güzel oldu.
の栄光のために。
<clears throat> Şimdi bunun daha bitmesine çok var. Ee, Moskova yok. Oralarda bir şeyler oluyor. Patsa'yı yakaladıysa bence parçalar. Kesti. Moskova onu kovalıyor. Kanka öyle bir kovalama bir şey. Nereye gittin lan sen? Teşekkür ederim. Güzel kovaladım. Bir tık hak etmiş olabilirim. Şu barı dolduralım. Ee, ulti bekleme süresine girmedi daha. Bekleme süresine pardon. Girmedi denmez. Bekleme süresine diyorum. Ee, biraz dövüşelim. Sana ne yapabiliriz ya? Böyle zırh delmeli mıh delmeli. Daha var ya. Daha böyle çok bir şey kasamadık. Hani daha ilk item, ikinci itemi tamamlıyoruz. Hasarımız böyle çok güzel oturacak. Vurduğumuzu patlatacağız. Sadece oyun başında bir takım şanssızlıklar ve iki turtle verdik. İki turtle'ı bile yani tamam. Bunu kestik, güzel. Gelecek misin? Gelirsen kafanı kopartır mısın? Burada güzel fight varmış. Biz kaçırdık ha. Kaçamazsın. Ee, herkes ölüyor. Ee, mid kulesine vuralım. Minyonları hızlıca alalım. <coughs> Ee, Zask'la minyonlar buraya alır. Ben yukarı gideyim. Yukarıdaki minyonlara çökeyim. Ulan o bir tane büyük minyon var. Bir tane büyük minyon var. Alamadık ya. Ee, belki Moskova ulti dener bana falan diye. Ve yukarı doğru gidiyormuş gibi göstermek istedim. Aşağı kaçtım. Şimdi Zask ölmüş. O sırada <clears throat> bu item de bitti. Avcı darbesi mi? Umutsuzluk mu? Umutsuzluk ver ya. Vallahi ver umutsuzluğu. Çıkalım baba itemi. Şimdi buradan minyon mu geliyor? Geliyor. Ee, bizim takım şu an e, çok dağınık. Ama herkes yukarıda. Burada bir tek Hilda olabilir. Hilda da gitmiş. Ben buraya itip base atacağım. Takımıma yardıma koşmaya çalışacağım.
<clears throat> Ama bizim takımı nasıl yardıma koşacağım? İki kişi ölü.
なこと言ったら ぶ ん殴る。
Hani tek başıma girip de
Ally has been slain.
evet, çok bir şey yapamam maalesef.
Ally has been slain.
Ölmemen gerekiyordu ya.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has
Kanka bana vurman işime gelirdi biliyor musun?
been slain.
Canımı azalt ki sana ulti atayım patır da kütürdü. Şimdi iki pasifimiz de var. Bu güzel. Ee, şu yukarıda minyonlar var ama orada bir savaş olacak. Saldır kanka, geliyorum, manyak mısın? Buna saldır. Senin için fırla bastım sadece ve sadece senin için.
ここ は 私の縄張りだ。
Neredesin lan? Ee, pasifim vardı. Hemen dolduralım. Kanka onu kesemezsin be. He? Gel buraya gel gel gel. Manyak herif gel sen de gel. Ya A D C'ye bak. A D C'ye bak. Triple kill aldığı yere bak. Oyun başından beri.
Okay.
Güzel topladık ama. Hemen base'imizi atalım. Pharsa ne işin var tek başına oralarda falan filan ulti atacağım daha çok.
Slain Lord.
Aa! <laughs> Aferin aferin.
私の手は戦うためにある。
Çok güzel çok güzel. Sen buradan devam edecek misin peki? Var mı öyle bir düşünce?
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Bir umut bekliyorum sadece. Başka bir şey yok. Ee, o umut benim için tükenmiştir. Ama o lorduk çaldıran kafanıza da yani e, bir takım küfürler yapabilirim.
暴 力の美学を教えて やる。
Ederim. Gayet de hakkım olduğunu düşünüyorum. Kimi nasıl nerede ne yaparak yakalayabiliriz?
Gather and ambush.
Şurada beklesem Zaska kim gelir ki?
我 慢しろ。
Hilda gelir belki.
なるべ く優しくするから。
Moskov gelir belki.
Ready. Ult is ready.
Seni beklemiyordum tabii. Sen de bir <clears throat> e, pasifimi açabilir miyim? Bir saniye. Tamam. Huhi.
An enemy has been ally has been slain.
Selam.
軟弱者が。
Bir saniye.
Retreat. Okay.
<laughs> Kanka hadi git Lord'u kes. Hadi hadi. Hayvan gibi oyaladım bunları. Hadi kes. Moskov daha ölü. Ulti multi atıp buraya gelemez. X'e onu ölür değil mi? <laughs>
私の手は戦うためにある。
<coughs> Bir tane pasifimiz var. Ee, şimdi avcı darbesini çıkalım.
ここは私 の縄張りだ。
Lord'u kesin daha. Kaç tane minyon çıkacak daha ya? Fırlam yok. Moskov e, kesinlikle haddi aşıyor. Sen zaten başlı başına manyaksın. Aa, mid kulesine bak.
Our turret has been
Aa, oğlum bu kadar mı fark edemem ya? Ben satardım o mid kulesine giderdim bir şekilde ya. Üf, oyun mu vallahi ne olacak hiçbir bilgim yok. Yani ne açıdan fikrim yok daha doğrusu. Bakacağız, göreceğiz neler yapılacak, neler olacak. Yukarıda minyonlar gidiyor. Sanki orası büyük minyon mu? Değil, tamam. Şuradan bir tur daha ittireyim mi? Herkes de doğuyor ama.
ここは私の縄張りだ。
Mide odaklanacaklar. Tamam. Şimdi tam zamanı bence. Mide odaklanıyorlar. <clears throat> Evet.
Your team destroyed a turret.
Geleneksel Zabazingo satışları. Hadi bakalım. <coughs> Boğazımda saçma sapan bir gıcık var ya. Kanka bak bu sefer çok güzel keserim seni, haberin olsun. Minyonlar bana vurabilir. Ben o sırada pasif açarım. Sıkıntı yok. Moskova geliyor. üç pasifim olsa deneyebilirim. Kesinlikle denerdim. <clears throat> üç pasifim yok. Şimdi Base Lord. Çok doğru. Gel, gel oraya. Gel oraya. Tuttun mu onu? Tutamadım. Tutamadığın adamı niye ulti atıyorsun? <clears throat> Kanka orada öleceğiniz. Orada ölmeyin ya. Sen onu kesemezsin ya. Yapma, gözünü seveyim, yapma böyle oynama ya. <coughs> Az kaldı doğacağım. Tekrar Lord'a girdi o çocuk. Fırlan falan da yok ya. Bunun doğa rüzgarı var. Ama benim için sıkıntı değil herhalde ya. Kes, kesti ya. Peki şuradan bir yerden gelir mi? <laughs> Ya şimdi küfür edeceğim. Alayına küfür edeceğim ya. Of. Böyle bir oyun tarzı yok ya.
Initiate
暴力の美学を教えてやろう。
Hadi şu lordu hızlıca kes, gel gel kes. <clears throat> Sana bu karakteri Gökhan da yakışır. Yüksek hasar var ya. Pat pat vururken.
Ult is not ready.
ここは私の縄張りだ。
Sen neden oradasın ki? Saçmalıyorsun. Vallahi saçmalıyorsun. Şu Kamillere maç vermek üzereyiz gibi gibi gibi. <clears throat> Ben geleyim, geleyim ya ama şuradan bir kule daha açarım. Şu pasifi de dolduralım.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Killing spree.
Bir geber ya. Şöyle güzel güzel öleceksin ya. Shutdown mı? Yürü lan. Hücum ulan. Hücum ulan. Hadi köyüne. Ben de köyüme. Ben de köyüme. Vallahi onlar bitirebiliyorsa bitirsin. Ben bu canla duramam. Ki onlar da bitirecek kafa. Kule mi? Canıma bak. Manyak mısın oğlum sen? Sen canımı görmüyor musun ya? Benim canım full gibi gözüküyor ama o can tak diye gider.
Understood. Understood.
Hala devam ediyorlar ya. Hala devam ediyorlar ya. Çık işte oğlum, çık çık, kafanı kullan. Çık la.
暴力の美学を教えてやろうか。
Tamam, onlar orada minicik milyonla uğraşsınlar. <clears throat> Şimdi belediyemizi atalım. Koşmaya başlayalım. Masha koşsun abi. Maşa'nın işi gücü yok, koşsun. Ha bari onu kes de öyle öl ya. Allah'ın cezası, kafayı yersin ya. Lord geliyor ya.
の縄張りだ。
Moskova yakalar mıyım? Bir şekilde.
軟弱者が死にたいのか。
Şurada beklesem neler olacağını çok merak ediyorum.
Understood.
Şuradan bekleyeceğim.
Çok güzel girdim. Çok güzel kestim. Çok güzel kestim. <clears throat> O Moskova oradan oyunu bitirir. Ben biliyorum. Ben biliyorum kardeşim. Öyle bir dava yok. Onu kovalardım manyak için ama öyle bir dava yok. Şimdi Moskova'cığım bana biraz vurur musun? Bir de şöyle bir şey var. Benim telefonum yanıyor.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Oğlum, sürekli ölüyorsunuz ya. Oğlum ben ne yere ne ne hadi gel gel izle şimdi beni. Lord alacağım. Can yenileme yok. Kaç kaç vuruyorum. Manyak mısın ya?
私の手は戦うためにある。
Şimdi şimdi koş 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 koş. Koş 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 koş. Ayakkabıyı da satısım var biliyor musun? Vallahi var. Ama koşamam. Yetişemem.
Ult is ready.
我慢しろ。
Kanka niye duruyor ki burası? İt işte. Adamların bir aklı arkada kalsın. Bak yukarıda milyonlar var. Kes bunu. Tek başına ne yapıyor burada? Ultisini alırız.
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
Oğlum oynasanıza, oynasanıza, oynasanıza kafayı yiyeceğim. Hadi, hadi, hadi.
An enemy has been slain.
Yani <laughs>
Killing spree.
yani ben var ya bak şu oyunu hazırladım. Tamam mı? Pişirdim. A bunlar da yiyor işte. <laughs> O M V P'yi bana vermezsen var ya çok adi bir oyun olduğunu düşüneceğim. Düşünüyorum zaten.
Victory!
İmza atmış olacağım. Hadi bakalım neler yapmışız, neler olmuş. Ya kim? Hadi bir oradan ya. Hadi sana like. Saçmalığın daniskası ya arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.